안녕하세요 여러분. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda Seul, Güney Kore'deyim. Bugün için bir plan yaptım. Bugün Yeouido Han Nehri Parkı'na gideceğim. Ben geldiğimden beri henüz Han Nehri'ni görmeye hiç zamanım olmadı. Daha doğrusu birkaç kere gitmeyi denedim <laughs> aslında ama bir türlü gidemedim. O yüzden bugün artık planımı yaptım. Bugün Han Nehri'ni görmeye gidiyorum. Genellikle insanlar akşamları Yeouido Han Nehri Parkı'na sıklıkla gidiyorlarmış. O yüzden ben de şimdi oraya doğru gideceğim. Aslında daha önce Han Nehri'ne gitmeyi denemiştim ama o dönemde çok yağmur yağmıştı. O yüzden bir türlü gitmeye başaramamıştım. Yani eğer dönmezsem tamamen böyle yağmurdan dolayı ıslanacaktım. O yüzden geri dönmek zorunda kalmıştım. İçimde kalmıştı o yüzden. Şimdi gidiyorum. Buraya gelme o kadar uzun sürdü ki anlatamam. Şu an aşırı bir kalabalık var. Şimdi şu an o kadar kalabalık ki video çekmekte bile çok zorlanıyorum. Burada herkes masa kiralayıp piknik yapıyor. Böyle ufak masalar var. Onları kiralayıp belli bir süreliğine altlarında böyle mat kiralamışlar sanırsam. Evden getirdiklerini düşünmüyorum hepsini ama matı da kiralayıp burada piknik yapıyorlar. Buradaki manzara aşırı güzel. Buradan da manzara çok güzel görünüyor. Ayrıca tam şurada canlı müzik yapıyorlar. İnsanlar oturmuş onları izliyor. Şimdi insanların neden buraya akşam gelin dediklerini anladım. Akşam ışıklar gerçekten çok güzel görünüyor. Ya şu köprüye bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyor. Karşıda da hep binalar var. Oranın ışıkları da çok güzel görünüyor. Buraya benim anladığım kadarıyla genellikle çiftler çok geliyorlar. Hep çift görüyorum. Burası biraz daha ışıklı bir yer. Az önce geldiğim yer oldukça, yani şöyle etraf karanlıktı ama hani dediğim gibi etrafın ışıkları oldukça yoğundu. Ama yine de ben kendim görünmüyordum video çekerken.
Ayrıca burada köpeklerini gezdirenler de oldukça çok. Şu karşıdaki mor gemi var ya, oradan yani orada şey yapıyorlar şu an, Han Nehri turu yapıyorlar. Ama nereden biniliyor falan hiç bilmiyorum açıkçası. Çok güzel ışıklandırmışlar gemiyi de. Şu yukarıda sokak yemekleri satılan standlar var ama ben de aslında alacaktım acıktığım için. Ama çok kalabalıktı yani her standta çok sıra vardı. O yüzden almamaya karar verdim. Yürümeye devam ediyorum. Eğer bir yer bulursam orada yemek yiyeceğim. Bu arada her videoda bilmiyorum dikkatini çektim ama sürekli çok açım. <laughs> Çünkü yani bazen gerçekten gezmekten dolayı yemek yemeyi unutuyorum çok gezdiğimde. Ve hani tabii ki çok çok iyi bilmediğim için nerede yiyeceğim bir şeyler, hani burada restoran var mıdır falan. Henüz daha onları bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğim. Bir ablamız burada bildiğiniz oturmuş, masa kiralamış, en sevdiği programı açmış, onu izliyor falan böyle. Burada sürekli insanlar ya böyle sohbet ediyorlar ya gerçekten oturup bir şeyler falan izliyorlar. Yani güzel bir yer bence. Yine bu mor gemi sanırsam gitti, geri dönüyor şu anda. Bu arada burada bir şey fark ettim. Köpeklerini genellikle bir bebek arabası gibi bir şeyin içinde gezdiriyorlar. Bazen böyle işte birinin 3 tane köpeği oluyor. Böyle büyük bir bebek arabası gibi bir şeyde hepsini gezdiriyor falan. Çok tatlı. Buraya çadır bile kurmuşlar. Şimdi yavaştan çıkışı bulabilirsem eğer geri, çünkü oldukça çok yürüdüm. Çıkacağım. Çünkü çok esmeye, yani soğuk esmeye başladı. Aslında hani esmesinde problem yok ama soğuk esince tabii ister istemez insan üşüyor. O yüzden aslında hazırlıklı geldim. Uzun kollum da var ama burası bu arada gerçekten çok güzel. Yani insanların sosyalleşmesi için, manzara için, değil mi? Sokak yemekleri falan, hani her şey var bu parkta. Burası çok çok hoşuma gitti. Şimdi hani insanlar neden sürekli buraya gelip arkadaşlarıyla buluşuyorlar. İşte aileleriyle buraya geliyorlar, sevgilileriyle buraya geliyorlar. Biraz daha iyi anlıyorum gelip gördükten sonra. Gerçekten çok çok güzel bir yermiş. Yani şöyle manzarayı da görüyorsunuz zaten. Direkt manzarası için bile gelinir aslında. Bu arada burada bu şekilde bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Bakın burada sokak yemekleri de satılıyor. Bu az önce bahsettiğim masaları arkamdaki standtan kiralayabiliyorsunuz. Benim gördüğüm başka standlardan da kiralayabiliyorsunuz ama ortalama 2-3 bin won arasında bir masa kiralayabiliyorsunuz. Evet, şimdi metroya geri geldim. Dönüyorum.
O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Aynı şekilde kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.